Epiloglara hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Uzun bir süreden sonra yeni bir video çekiyorum. Neden uzun bir süredir video çekemiyorum? Çünkü çok sıcak. Gerçekten ciddi manada oturduğumuz yerde terliyoruz. Malum birçok insan böyle. Yazı seven insanlar var. Onlara bir şey diyemiyorum. Mübarek olsun. Yani güneşten bu kadar haz etmek bana pek mantıklı gelmiyor. İnsanlarla konuşamıyorsun bile. Çünkü neden? Sıcak. Yürüyemiyorsun, sıcak. Yollarda çöp konteynerlarının etrafı malum Türkiye. Konteynerların etrafı leş gibi. Yani sokakta yürüyemiyorsun, işe gidemiyorsun ya. Diyelim ki işe giderken şurada metrobüse gidene kadar 4 tane çöp konteyneri geçiyorsun. Burnunu tuta tuta, yani böyle ağzını açmadan, etraf leş gibi. Sonra metrobüse biniyorsun. İyice her şey çığırından çıkıyor. Salamura gibi gidiyoruz falan filan. Evet, sıkıntılar var. Bunlar da olacak tabii. Hayatın tatları bunlar. Bugün başlıktan ve kapaktan da anlayacağınız üzere Vladimir Nabokov'un Saydam Şeyler isimli kitabını. Aa bak, çok saydamlaştı. <laughs> Şey uyguladığım için böyle görünüyor. Evet, Saydam Şeyler isimli kitabını anlatmaya çalışacağım. Kitabı yeni okudum. Şimdi tabii ki Transparent Things. Evet. Saydam şeyler olarak çevirmişler. Bence şeffaf şeyler daha iyi olurdu. Her ne kadar şu ayrıntıyı belirteyim. Notlarım da tabii yine hazır. Şükrü Alpagut çevirmeni ve bence güzel bir çeviri yapmış. Fakat saydam şeyler yerine şeffaf şeyler daha hoş olabilirdi, daha şiirsel olabilirdi. Nabokov'un yani şiirselliği de meşhurdur. Nabokov'un diğer eserleriyle pek kıyas etmeyeceğim. Zaten aslında ayrıca değerlendirilmesi gereken bir eser. İlk önce kitabı şöyle bir inceleyelim. İletişim Yayınlarından çıkan bir kitap. Arkada işte başkalarının kitap hakkında söylediği şeyler var. 120 sayfalık bir kitap ve şöyle bakıyorum. 4. baskı yapmış 2021 yılında ve bu iyi bir şey. Yani 2021, gerçi birinci baskıyı 2010'da yapmış. 1 ile 3. baskı arası 2010-2016, sonra 4. baskı 2021'de yapmış. Yani 120 sayfalık hacim olarak küçük bir eser olmasına rağmen daha çok tabii ki okunmasını isterdim ben. Ben de geç okudum. Fakat burada başka bir mesele var. Yani tabii ki birçok kitap var. Onların da çok okunmasını istediğim için aslında bu sözü söylüyorum. Yoksa özellikle bu kitap hemen okunsun diye değil. Bakıyoruz şöyle. Kapak da güzel yine. Vladimir Nabokov'un Kendisi ve oğlunun bir fotoğrafı var kapakta. Ve onunla özdeşleşen tabii ki kelebekler bu seride genel hatlarıyla bu şekilde yapılmış. Zaten bilenler biliyordur yani iletişimden çıkan Nabokov kitaplarını. Vladimir Nabokov hakkında da küçük bir bilgi okumak istiyorum. Buradaki şeyden gidelim. 1899'da St. Petersburg'da doğdu. Varlıklı liberal bir ailenin en büyük oğluydu. Bolşevikler iktidara geldiğinde aile Rusya'dan ayrılarak önce Londra'ya sonra Berlin'e gitti. Nabokov öğrenimini Cambridge Trinity College'de tamamladı. 1923 ile 1940 arasında ana dilinde romanlar, hikayeler, oyunlar, şiirler yazdı ve kuşağının seçkin Rus göçmen yazarlarından biri olarak ün kazandı. 1940 yılında karısı ve oğluyla ABD'ye göç etti ve 1941'den 1948'e kadar Wellesley College'de dersler verdi. 1955'te yayımlanan Lolita'nın dünya çapındaki başarısından sonra 59'da Cornell Üniversitesi Rus Edebiyatı Profesörlüğünden emekli olarak İsviçre'ye yerleşti. Nabokov İngilizce yazdığı ilk romanı The Real Life of Sebastian Knight. Evet, Sebastian Knight'ın gerçek yaşamı 1941'de yayımlandı ve ondan sonra bu dili şaşırtıcı bir kaliteyle kullanarak eserlerini İngilizce yazmaya devam etti. Vladimir Nabokov 1977'de İsviçre'nin Montreux kentinde öldü. Lolita dışında önemli romanlar arasında birçok eser var. Bunları şimdi burada gerek yok. Vera'ya yazmış, ithaf etmiş bu kitabı. Şimdi saydam şeyler, her ne kadar şeffaf şeyler demek istesem de insanlar tabii ki böyle bileceği için saydam şeyler diye söylemek istiyorum. Bu kapakta her ne kadar yani Nabokov ve oğlu olsa da bence bu kapağı çok güzel bir şekilde, zaten çok da yan yana çekilmişler gibi görünmüyor. Hatta belki zaten öyle değildir, ayrı ayrı koymuşlardır. Nabokov ve Thomas Pynchon'ın fotoğrafı giderdi. Gerçi Pynchon'ın çok fotoğrafı yok ama şu sebeple Pynchon Nabokov'un öğrencisi ve ondan birçok şey öğrendiği söyleniyor. Yani kurguda, teknik, üslup açısından birçok yönden romancılık çerçevesinde birçok şey öğrendiği söyleniyor. Fakat ben bu zamana kadar buna pek denk gelmemiştim. Yani ne Nabokov eserlerinde yani Nabokov eserleriyle Pynchon eserlerini böyle okuduğumda pek üslup olarak, anlatım tekniği olarak vesaire pek benzerliklere rastlamamıştım. Ta ki Saydam Şeyleri okuyana kadar. Saydam Şeyleri okuyunca anladım ki gerçekten Pynchon Nabokov'dan etkilenmiş yoğun bir şekilde. Şimdi tabii ki şöyle bir şey var, yani bütün eserlerden etkilenmek, bütün yönleriyle ele almak, onu kabullenmek gibi bir şey olmaz. Pynchon Özellikle bu eserinden esinlenmiştir diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir karşılaştırma yapabilir. Yani bunu ölçmek isteyen insanlar Saydam Şeyleri okusunlar. Bir de Pynchon'ın mesela, yani diğer eserleri çok hacimli ama 49 numaralı parçanın nidasını şöyle bir okuduklarında aslında büyük benzerlikler, anlatım yönünden büyük benzerlikler olduğunu görecekler. Ve tabii ki şimdi notlarımda saydığım çoğu şeyi de bu karşılaştırma esnasında görecekler. Mesela Saydam Şeyler siyah ve beyazı ayırt eden bir kitap. Şu yönden birçok şey olarak tasvir edilebilir bu. Ama şöyle anlatmak istiyorum ben. Bu kitabı ya seversiniz ya da nefret edersiniz. Bu kitabı ya seversiniz veya nefret edersiniz. Evet, ya da demiyoruz. Saydam Şeyler böyle bir kitap. Yani okuyup tabii ki ilk başta hemen anlaşılmama ihtimali yüksek. Fakat içselleştirilebilir, yavaş yavaş okunabilir, hakkında yazılan şeyler okunabilir. Belki Nabokov üzerinden farklı bir, onun hayatı üzerinden farklı bir okuma yapılabilir ki içindeki bir karakter de zaten onunla oldukça benzer. Kendi kendini kontrol edebilen bir zihin görüntüsü var yazarda diye not almışım. Kesinlikle Nabokov. Yani kurgularda, romanlarda tabii ki böyle şeyleri görmeye çalışmak önemli değil. Yani bunları ayırt etmeye gerek yok ama yazı ile uğraşan, metin ile uğraşan, özellikle de roman ile uğraşanların dikkat ettiği bazı şeyler oluyor. Ben burada birçok şeyi söylüyorum. Bu şeylerin arasından kendisine gerekli olan şeyleri insanlar alabilirler. Yani yazar olmak isteyenler mesela veya yazan insanlar bu sözün kıymetini anlarlar bu kitabı okuyunca. Kendi kendini kontrol edebilen bir zihin görüntüsü var. Bu şu demek, yani ben tabii ki bu birçok yine yönden anlatılabilir, açıklanabilir. Şöyle tepemde çok boşluk var ya. Birçok yönden açıklanabilir. İşte neydi efendim? Zaten bütün yazarlar kendilerini kontrol ederler. Sanki bu bir şiir midir falan filan gibi bir sürü yorum yapılabilir. Bundan bahsetmiyorum. Burada yapılmak istenen oldukça zor bir şey. Yani bir meseleyi anlatmak, fakat bu meseleyi anlatırken nasıl anlatacağını düşünmek zor bir şey. Şimdi bunu da diyecekler ki herkes şey yapıyor. Aslında ben bunları topyekün postmodern roman içerisinde sunabilirim. Postmodern roman ile ilgili düşüncelerimi de Karabük Postası'nda yazıyorum. Sosyal medya hesaplarımdan da paylaşıyorum. İlgililer oradan bakabilirler. Yani bu çok çetrefilli bir konu. Hatta biri de bana işte bu videolarla ilgili şey demişti. İşte kullandığın kelimeler veya açıkladığın şeyler çok basit. Ne yapayım burada? Yani ders mi veriyorum? İşte 15-20 dakikalık bir video. Anca bunları anlatabiliriz. Buradan insanları sevk edebiliriz. Ve o insanlar, meraklı insanlar, ilgisini çekecek, yani ilgili olan insanlar da gidip o şeylere bakarlar.
Velhasıl evet, Saydam Şeyler'de Nabokov hala orada mısınız diyor. Buradayım tabii ki. Görüşmede kaldım. Sizinle şu anda canlı olmayan canlı bir görüşme yapıyorum. Saydam Şeyler Nabokov'un zihninde kurgularken meseleyi oldukça kendi kendini kontrol etmiş. Yani bir şeyler onun anlatımını parçalara bölmemiş. Zaten kısa olmasından da biraz bunu anlayabiliriz. Yani onu bir insan bir şey yaparken aklına bir sürü şey gelir. Bir şey okurken aklına başka şeyler gelir. Bir şey yaparken gelir. Bir şey yaparken başka bir şey yapar ve onu unutur. Sonra buna devam eder. Ah bu yarım kaldı vesaire gibi şeyler olabilir hayatın akışı içerisinde. Nabokov bu metni yazarken şunu söylüyor sanki. Ben oturdum ve yazdım. Yani günlerin köpüğü gibi, hani sanki böyle bir günde, o sanırım bir günde yazılmıştı. Bir günde yazılmış gibi sanki öyle bir eser. O yüzden bu dikkat çekici. Önemli olan hikaye değil. Yani bunu zaten bu kanalda izlediğiniz çoğu kitap için söylüyorum ben. Bu da öyle bir kitap. Bu söylediğim şeye dayanan bir kitap. Önemli olan hikaye değil. Hikayenin nasıl anlatıldığı meselesini iyi bir şekilde gösteren eserlerden biri. Zaten onları seçip sizlere anlatmaya çalışıyorum. Saydam Şeyler de gerçekten öyle bir eser. Bu arada bu tasarımı çok beğeniyorum. Bunu da önceden kısa süreli çalıştığım bir yayın evinde başka, yani kapak tasarımı üzerinde denemiştik. Bu güzel bir şey yani bu şekilde arkasını boyamaları. Evet, hikaye değil önemli olan, hikayenin nasıl anlatıldığı meselesi. Çünkü aslında hikayeye baktığınızda, hatta oraya geldik zaten. Hutch Person diye bir karakter var ve bunun 4 yolculuğunu anlatıyor. Kaç bölümde onu yanlış söylemeyeyim şimdi size. 26 bölümde 4 yolculuğunu anlatıyor. Bu 4 yolculuk da İsviçre'ye yapılıyor ve işte bir otele gidiyor. Sonra bir kadına aşık oluyor. Sonra cinayetler falan filan bir sürü şeyler var da hikayenin içerisinde. Aslında hikayenin önemli olmadığını ve bu hikayeyi nasıl anlatması gerektiği üzerine düşünerek bunu göstermeye çalıştığı çok açık Nabokov'un. Kısa kitaplarda kaybolmak daha kolaydır diye bir not almışım. Bunu tabii ki kendi romanlarıma biçmiyorum. Ama böyledir. Yani kısa kitaplarda kaybolmak daha zordur. Bu özlü söz kitabı da olabilir. Yani bunu postmodern roman açısından söylemiyorum sadece. Gerçekten kısaysa ve tabii ki kaliteli ise. Yani kalitesiz kısaları zaten saymıyoruz. Kısa ve kaliteli ise o eserin içerisinde bir cümle, bir sayfa sizi zaten tutuyor. Bekletmeye başlıyor. Siz hemen ilerleyemiyorsunuz. Burayı bir sindireyim diye düşünüyorsunuz. Saydam şeyler kısa olması ve içinde kaybolması insanın muhtemel olan bir kitap. Kısa olması muhtemel, tabii cümlenin içerisinde böyle anlaşıldı ama belki de bazısına göre de uzundur. O yüzden kısa olması da muhtemel diyebiliriz. Kitabın ilk paragrafı konunun felsefesini ve Metafiziğini işliyor diye not almışım. Tabii ilk paragraf derken aslında ilk sayfayı demek istedim. Birinci bölüm. Şöyle başlıyor. Biraz okuyayım. Dinlemek isteyen dinler, dinlemeyen çıkıp gidebilir. İşte istediğim kişi burada. Ya çok güzel başlıyor. Yani bu da farklı bir belki okurla iletişime geçme yolu. Merhaba kişi. Beni işitmiyor diyor. Yani sürekli hem sesleniyor hem de başkasına bunu anlatıyormuş gibi sesleniyor. Çok ilginç bir giriş gerçekten. Böyle bir giriş hayatımda önceden okumamıştım. Belki somut ve bireysel bir biçimde normal bir beynin sezebileceği bir şey olarak gelecek var olsaydı geçmiş böylesine akıl çelici olmazdı. Bu kitap aslında bu ilk bölümde, yani ben her ne kadar felsefesi ve metafiziği desem de aslında konunun da özetini veriyor. Yani anlatmak istediği hikaye diyelim. Hikayenin özünü aslında burada birinci bölümde çok iyi bir şekilde anlatıyor Nabokov. Çünkü bu kitap gerçekten geçmişle alakalı bir kitap. Fakat geleceği anlatıyor. Yani geleceğe doğru giden bir akış var. Fakat yine geçmişte durarak anlatıyor. Ama sizi, yani bizi, okuru da ileride görerek anlatıyor. Tamam, biraz karışmış olabilir. Ben de belki anlatamamış olabilirim. Ama zaten zor bir kitap olduğunu ve bu sebeple değil ama kaliteli bir kitap olduğunda yeniden dillendireyim. Geçmişin istekleri geleceğin istekleriyle dengelenirdi. O zaman kişiler, ki bu kişiler tabii ki okurlar oluyor. Çünkü istediğim kişi burada diye başladığı. O zaman kişiler, yani okurlar şu veya bu nesneyi tartıp dökerlerken, nesne ne? İşte bu kitap. Kitabı da anlatıyor. Nesneyi tartıp dökerlerken, yani iyi kötü işte incelemeler, şu anda yaptığımız şey. Tahterevalli'nin
Saat 18.
saat 18. Tahterevalli'nin orta kısmında bacaklarını açıp dengede durabilirlerdi. Eğlenceli olabilirdi. Ama geleceğin böyle betimlenen geçmişin ve algılanan bugünün sahip olduğu gibi bir gerçekliği yoktur. Gelecek bir mecazdan, bir düşünce gölgesinden öte bir şey değildir. Merhaba kişi, neyin var? Çekme beni. Onun canını sıkmıyorum. Peki, tamam. Merhaba kişi, son kez. Çok alçak bir sesle. Sonra devam ediyor. Burada bu sonraki daha metafizik olan maddi bir nesne üzerinde yoğunlaştığımız gibi. Bunu okuyanlar zaten göreceklerdir. Burada birazcık bahsetmeye çalıştığımı göstermeye çalıştım. Evet, romanda Vladimir Nabokov işte Orhan Pamuk'un kendisine koyduğu gibi veya işte başka yazarların koyduğu gibi değil de bir R var, editör bu kendisi. R isminde tek, yani Kafka gibi, Kafka karakterleri gibi bir ismi var. Ve bu R ile Haç'ta görüşmeler yapıyor. Bu görüşmeler esnasında ilginç bir şekilde yine kitabın aslında hikayesi ve hikayenin eklektik Durumuyla da ilgili konuşmalar yapılıyor. Bu konuşmalar sırasında veya tabii ki bunu yazar anlatıyor. Yani direkt olarak Hac'ın ağzından değil. Daha böyle spesifik meselelere iniyoruz. Ama bunlara nasıl iniyoruz? Çok şuradan şu konuya bağlayarak söyleyeyim. Onu sonunda söyleyecektim ama çok böyle saydam şeylerin arkasından inceliyormuşuz gibi bir durum oluşuyor. Burada aslında Nabokov tarih ve hikaye tek bir şeyin içindedir diyor. Bu tarihi geçmiş, gelecek, çünkü gelecek de tarih olacak. Tarih ve hikaye tek bir şeyin içinde. Bu şekilde gösteriyor. Bu şey nesne, nesneler veya başka şeyler. Bir nesne, herhangi bir, bu kağıt. Şimdi ben buna not aldım. Bunu sakladığımı düşünün. 15 sene sonra bu nesne ne olacak benim için? Tarih ve hikayenin içinde olduğu şey olacak. Öyle değil mi? Saklandığı şey olacak. Fakat Nabokov burada şunu anlatıyor. Kitabın isminden buraya ulaşabilirsiniz. Bu şeylerin şeffaf şeyler olduğunu anlatıyor. Yani bunlar geçirgen, geçmişi içinde parlatan şeyler gibi bir şey var Nabokov'un. Anlatmak istediği mesele var. Dediğim gibi yani burada tabii ki bu işte kaç dakikalık video bilmiyorum ama hani bu kadar kısa bir süre içerisinde anlatılacak şey değil. Cümlelerden, paragraflardan, örneklerle daha derinlemesine anlatılacak bir şey ama sanırım anlayanlar için anlatabildiğimi düşünüyorum ben. Güzel kitap. Saydam şeyler okuduğum için gerçekten mutlu oldum. Nabokov'u normalde severim zaten. Hani yani birçok yazar var sevdiğim ama Pynchon'la da ilişkili olması sebebiyle yani Pynchon'ın edebi meseleleri üzerine düşündüğümde saydam şeyler bana yeni pencereler açtı. Ayrıca kendi içerisinde de önemli bir fikir sunuyor Nabokov bu eserinde. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Sosyal medyadan, sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Bu kanalda genellikle sadece ben oluyorum. Ve hoşça kalın.